Hepsize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Migros'a geldim ve Migros'ta indirim var mı? Özellikle çiçek bölümündeki çiçeklerdeki fiyatlar neler? Onları bakmaya geldim. Evet arkadaşlar, harika orkideleri görüyorsunuz. Geçen hafta çok büyük indirim vardı. Bu hafta bakıyorum yine indirimden satılıyor. Ama bir önceki hafta daha çok indirim vardı bunlarda. Bunlar orta boyun bir boy büyüğü orkideler 32 TL'den satışa sunuldular. Orkideler çok fazla direkt güneşi istemiyorlar. Aydınlık bir yeri seviyorlar. Evet, biraz daha ilerliyorum. Onların bir tık küçük boy orkidesi 28.90'dan satışa sunuldu. Bunlar minyatür orkide değil arkadaşlar. Tek dallı orkideler bunlar. Haftaya ben indirim bekliyorum. Özellikle 14 Şubat öncesi bunlardan daha da çok bir indirim bekliyorum. Umarım indirim olur. Evet, küçük boy mini kalanşolar 6.90'dan satışa sunuldular. Geçen hafta bunlarda da indirim vardı. Kalanşolar da suyu çok sevmiyorlar. Direkt saatlerce güneş alan bir yere konulmaması gerekiyor. Evet, biraz ilerliyorum. Evet arkadaşlar, içerideyim şu anda. Gördüğünüz gibi menekşeler 9.90'dan satışa sunuldular. Bunlar bu hafta getirildi. Evet. Çuha çiçeği arkadaşlar, Primula 2.25'ten satışa sundu. Bunda biraz indirim var. Bazılarında indirim devam ediyor. Bazılarındaki geçen haftadaki indirim kalkmış durumda arkadaşlar. Evet, buketler görüyorum. Lale buketleri 27.90'dan satışa sunuluyor. Kesme laleler arkadaşlar Hollanda'dan geliyor olabilir. Yani Hollanda'da özellikle lale çiçek yetiştiriciliği ve kesme lale çok güzel bakılabiliyor. Evet, bu da 16.90. Bunda indirim var. Begonya, şeker begonya da deniliyor. Evet, renk renk ve katmerli şeker begonya getirmişler. Biraz daha indiriyorum. Bu hafta yeni gelen bir çiçek dağ palmiyesi arkadaşlar. 24.90'dan satışa sundu. Bu da indirimde. Oradaki fiyatlara göre çok hoş, çok güzel görünüyor. Salon çiçeği olarak kullanılabilir. Ben bakımını bilmiyorum. Hiç yetiştirmedim. Şöyle çok hoş, çok güzel duruyor. Çok büyük değil ama dolu dolu yapraklı. Çok güzel duruyor. Şöyle uzaktan bakıyorum. Evet, yine kış çiçeklerinden gördüğünüz gibi sıklamenler.
Evet, 27.90'dan satışa sunuyor. Sıklamenler Mart hatta Nisan'a kadar sürekli açabiliyor arkadaşlar. Daha sonra çiçeklerini kaybedebiliyor. Yapraklarını da kaybetse de endişelenmeyin. Tekrar yaz sonu açmaya başlıyor ve sonbaharda çiçekleniyor. Bu kuruyan çiçeklerinin üstünden de tekrar çiçek açabiliyor sıklamenler. Tohum döküp onlardan çiçek açabiliyor. Evet, küçük çiçekleri görüyorsunuz şu anda. Odunsu ya da çalı formunda. 9.90'dan bunlar satışa sundular. Şöyle görüyorsunuz. Benjamin vardı orada. Mesela böyle bir sarmaşık yanılmıyorsam. Çok hoş duruyor. Evet, bu benim dikkatimi çekti arkadaşlar. Sanki telgraf çiçeğine benziyor. Ama tam telgraf çiçeği gibi de değil. Saksıyla çok doldurmuş. Sanki sarkım çok çabuk uzayacak gibi. Muhtemelen yavru. Ama tam telgrafta değil. Hani telgraf gibi güçlü farklı onun gibi görünmedi. Evet. Biraz daha ilerliyorum. Yine salon çiçeklerini görüyorsunuz. Evet, tabii ki olmazsa olmaz arkadaşlar. Çiçeklerden aloe vera kutu halinde satılıyor. Bundaki indirim devam ediyor. 14.90'dan satılıyor. Evet, hovartaları görüyorsunuz. Yine hovartalar çok satılıyor ve gördüğünüz gibi elimdekinde çok fazla da yavru var. 16.90'dan satışa sunuluyor. Geçen hafta hovartalarda da indirim vardı. Biraz büyük boy sukulentler 14.90. Şu anda tesbih çiçeğini görüyorsunuz. Sarkım bir çiçek. Evet, biraz daha orta boy, yani orta boyun biraz büyüğü sukulent 14.90. Çiçeğini görüyorsunuz şu anda. Tesbih çiçeğinin açmış ve biraz solmaya yakın çiçeğini. Evet, bunlar da biraz daha boy, büyük boy sukulentler. Evet, küçük boy sukulentler de 9.90'dan satışa sunuluyor. Geçen hafta bunlarda da indirim vardı. Ben 14 Şubat öncesi bir indirim bekliyorum. Ama hani buradan duyuru gibi algılamayın arkadaşlar. Sadece kendi düşüncemi söylüyorum. Evet, kılıç çiçekleri 32 TL'den satışa sunuldu. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi kaktüsler ve sukulentler şeffaf bir koruyucu içinde satışa sunuluyor. 9.90'dan bu şekilde hediye de edebileceğiniz hazır bir şekilde 9.90'dan satışa sunuluyor. Evet, yine soğanlarımız var.
Evet, gördüğünüz gibi sümbül, dağ sümbülleri, laleler. Bunları şimdi ekebilir miyiz diyen çok var arkadaşlar. Bunları 8 hafta toprak altında soğuk görmesi gerekiyor. Hani bulunduğunuz yer hala soğuksa ekebilirsiniz arkadaşlar. Yani siz dikin, almışsanız da dikin. O büyüyecektir yani, ama ev içinde dikerseniz büyümez. Sadece yapraklanır soğanlar. Ama çiçek açar mı emin değilim. Hani bahçeye dikerseniz %95 olma ihtimali var. Evet, yine benjaminler. Bu sefer arkadaşlar gördüğünüz gibi seramik ayakkabı içinde 16,90'dan satışa sunulan seramik saksıda benjaminler var. Farklı benjaminler de var. Bunlar da indirimde. Evet arkadaşlar, süs lahanaları bahçeye dikilebilen 7,90'dan, bu çok uygun geldi bana. Bunlardan birkaç tane alıp bahçenize dikebilirsiniz. Evet, 14,90'dan kokulu karanfil. Bunlar bodur karanfiller. Çok boya gitmiyorlar. Çiçekleri de çok boylanmıyor. Arkadaşlar şu anda ben 3M Migros'u geziyorum. Her Migros'ta bulunmayabiliyor. Bahçe bölümü olan Migros'larda çiçek bölümü bulunabiliyor. Ve bu fiyatlar aynı tarihler arasında Türkiye'nin her yerinde aynı olarak satışa sunuluyor. Umarım sizin bulunduğunuz yerde de bahçe bölümü vardır. Umarım sevdiğiniz çiçekleri her zaman bulabilir, uygun fiyata alıp harika yetiştirebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.